Paylaşma ve yardımlaşma ibadeti olarak zekat. Sevgili çocuklar, zekat lügatte artma, ziyadeleşme, temizlenme, temizlik ve bereket manalarına gelir. Dinimizde ise bir malın belirli bir miktarını üzerinden belirli bir zaman geçtikten sonra ihtiyacı olan Müslümanlara zekat niyetiyle temlik etmek, yani ona tamamen mülkünü vermektir. Sevgili çocuklar, zekat insanlar arasında sevgi, kardeşlik ve samimiyet bağlarını güçlendirir. Varlıklı kimselerden yoksullara uzanan bir yardım eli olarak muhtaçları sevindirir. Cimrilik ve haset hislerini giderir. Toplumu meydana getiren fertler arasında birlik ve beraberliğin doğmasına sebep olur. Zekat kimlere farzdır? Sevgili çocuklar, bir kimsenin zekat verebilmesi için belli başlı şartları taşıması gerekir. Şimdi sırasıyla bu şartları görelim. bir. Mükellef olmak. Zekat verecek kimsenin Müslüman, hür, akıllı ve ergin olması gerekir. Müslüman olmayanlara, köle ve cariyelere, akıl hastalarına ve çocuklara zekat farz değildir. iki. Nisap miktarı mala sahip olmak. Bir kimse zekat verecekse temel ihtiyaçlardan ve borçtan başka nisap miktarı veya daha fazla bir mala sahip olması gerekir. Bu kadar malı olmayan kimseye zekat farz değildir. üç. Zekat vereceği mala tam sahip olmak. Zekatı verilecek malın mülkiyetine sahip olmak yanında bu malın zilyedi bulunmak da gereklidir. Yani bu mal üzerinde istediği gibi tasarrufta bulunabilecek yetkiye sahip olmalıdır. dört.
Zekat vereceği malın üzerinden bir yıl geçmiş olmak. Oruç ve hac ibadetinde olduğu gibi zekat konusunda da kameri ay esası uygulanır. Zekatın farz olması için nisap miktarı malın üzerinden bir kameri yılın geçmesi gerekir. beş. Zekat verecek olan kişinin borçlu olmaması. Eğer bir kimsenin alacaklılar tarafından istenebilecek bir malı varsa ve bu malı zekat olarak vermeyi düşünüyorsa yanlış yapmış olur. Borcu olan bir kişiye zekat farz değildir. Zekat kimlere verilir? Değerli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de zekatın verileceği yerler sekiz sınıf olarak şöyle belirlenmiştir. Zekatlar ancak fakirlerin, miskinlerin, zekat tahsili işinde çalışanların, kalpleri İslam'a ısındırılmak istenenlerin, kölelerin, borçluların, Allah yolunda cihat edenlerin ve yolcuların hakkıdır. Bu Allah tarafından farz kılınmıştır. Şimdi zekatın verileceği sekiz sınıfı sırasıyla görelim. bir. Fakirler. Nisap miktarı malı olmayan muhtaç kimselerdir. Bunların temel ihtiyaç olarak evinin, ev eşyasının veya borcuna denk nakit parasının bulunması kendilerini fakirlikten çıkarmaz. iki. Miskinler. Hiçbir şeye sahip olmayıp yiyeceği ve giyeceği şeyler için dilenmeye muhtaç olan yoksul kimselerdir. üç. Zekat işlerinde çalışanlar. Bunlar zekatları toplamak için görevlendirilen memurlardır. dört. Müellefe-i kulüp. Bunlar kalpleri İslam'a ısındırılmak istenen kimselerdir. beş. Köleler. Kölelikten kurtulmak, hürriyetini para ile satın almak isteyen kimselere de zekat verilir. altı. Borçlular. Borcu düşürdükten sonra nisap miktarı malı kalmayan kimseler bu sınıfa girer.
yedi. Allah yolunda cihad edenler. Allah için savaşa hazırlanmak veya savaşta olanlara silah almak, bunları donatmak ve ihtiyaçlarını karşılamak için de zekat verilir. sekiz. Yolcular. Sefere çıkan yahut iyilik ve yararlı bir iş için yolculuk yapan ve gittiği yere yardımsız olarak ulaşamayan kimsedir. Hac, cihat, mendup ziyaretler veya ticaret için yapılan yolculuklar buna örnek gösterilebilir.